<laughs> Trollemediğim yirmi bir. beş. <clears throat> Reynmen'in ne işi var lan burada? Var ya tam kızların bayıldığı tip biliyor musun bu?
Evet evet.
Bak tam kızların
Zaten öyle.
Böyle.
bayıldığı tip abi. O düz kaş, o böyle yanık bakışlar, esmer ten, saç sakal.
Açık ağız.
Ha böyle ay çok çok aşık oldum. Tam o.
Hero.
Zamanında Facebook'un içinden geçmişti.
Zayn Malik Müslüman mı?
<laughs>
Öyle diyorlar kardeşim.
Valla
Bu da şey Sophie Turner'la evli değil mi bunlar da ya?
bu arada yakışıklı çocuk ha yani şimdi bak şöyle bir objektif.
Yakışıklı çocuk tabii canım.
Evet yakışıklı çocuk. Beş buçuk.
Selamun aleyküm.
Gigi pardon Gigi.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Yine tam anlamıyorum bardağa koymuş ama. <clears throat> Beş. Dört buçuk beş. Bak bir filmde oynasa bak evet tam güveneceğim karakter.
Bu adamı döver.
Şeyde neydi? Jin miydi adı? Lost'taki.
Jim.
Jin'di değil mi? Abi mükemmel bir karakterdi o mesela. Genelde filmlerde hemen güven sağlarlar. Gika senin sesi niye götten geliyor? Bir konuş bakayım.
Ses deneme bir iki üç dört.
Ha tamam arttırdım arttırdım.
Normal.
Sesini kalınlaştırma artık kardeşim.
Ben kendim kıstım da burayı.
Hı.
Bunun iki koluna ejderha dövmesi at, tam bir yakuza.
Bunun bu yönetmendi zaten ya, bu ünlü bir herif. Bu fotoğrafı kötü aslında ya.
İşte ben fotoğrafa göre yorumluyorum. O yüzden dört buçuk vereceğim ama şey yani bilmiyorum diğer görüntüleri.
Ay Tukan abi.
Bak varmışsın işte.
Kardeşim yani yokuz demedik amına koyayım.
Koymuşlar.
Neyse objektif davranalım. on.
<laughs> Ya.
<laughs>
Çok objektif oldu.
Yok yok. Ee, ben de Jason Momoa hakkında şunu söyleyebilirim. Adam inanılmaz yakışıklı.
Çok tanıdığım biri değil ama.
<laughs> Ya Jason Momoa aslında baktığın zaman saçı sakalı kestiğinde e, yüz hatları böyle ha- harika, hayır harika olan bir adam değil.
Daha yakışıklı.
Ama yine müthiş bir karizması var adamın yani. Bak burun delikleri kocaman. Kaşlar biri bir yere bakıyor biri bir yere, gözler mözler ama adam bütün olarak harika yani. O yüzden puanım çok karizma bulduğum için altı buçuk. Yedi.
Çok bayağı karizma bulmuşsun abi.
<laughs> Oğlum ben onlara falan çıkmayacağım.
Bayağı evet.
Onlara çıkartacak adam daha yok kardeş ya.
Saçlarımı keşke şöyle kullanabilsem ya.
Sen var mısın değil mi?
Hayır, sonunda kendi fotoğrafımı açacağım.
Ha. <chuckles>
Ama eski fotoğraflarımı. <laughs>
Altı buçuk da değil bu arada ya. Ne altı buçuk çok az.
Hayır abi bak ben olaya bütünlük olarak yorumlamıyorum. Ben hatlara göre yorum yapıyorum şu an. Kendim öyle bir kafamda plan oluşturdum. Ya yoksa bu adam yani geçtiğimiz birçok adam görünce ay amına koyayım diyeceğin adamlar.
Evet.
Ama şu an benim yaptığım puanlama sisteminde altı buçuk yedi.
Peki.
Üç buçuk mesela yani şimdi.
E, onunla onu kıyaslarsan öyle.
Evet. İşte anladınız mı olayı yoksa?
Bir de iki bin yirminin birincisi çıkmış PewDiePie.
Anladım anladım.
Evet, iki bin yirminin bir, iki bin yirmi birin mi birincisiydi?
Hayır, iki bin yirminin birincisiymiş.
Yoksa adam yakışıklı adam yine ama yanından geçemez. PewDiePie değil ya. Vay kardeşim.
O!
Deni de
Ya çok tatlı
Kral reis.
koymuşlar.
ya.
Kral ilk ona girmiş amına koyayım ya. He- helal olsun.
<chuckles>
Hâlâ takipteyim reis.
Çok sempatik ya.
Ben de hala takip ediyorum. Çok sempatik adam harbiden. Çok tatlı adam. Bir de hani
Senden sonra ben de başladım takip etmeye seni söyledikten sonra.
öyle mi? Bu adamı Instagram'dan takip edin, kafayı yersiniz abi.
Hı hı.
Herifin yaşantısını görünce ee, çıldırırsınız, bilmeyenler için söylüyorum. PewDiePie. PewDiePie mi o?
Bir önceki PewDiePie'di bu arada.
Hadi amına koyayım, ben hiç öyle tahmin etmemiştim.
PewDiePie'di işte.
Adını bilmiyorum ki. Biz ona benziyor sandık. <laughs>
Hayır, hayır, o direkt.
He. Bu adam mükemmel ama yani tipine gelecek olursak dört. dört, dört buçuk. Bu arada süper hayatı var adamın. Sabah kalkıyor abi, oradaki kankileriyle, buddy'leriyle hayvan gibi spor yapıyor. Ondan sonra çıkıyor abi bir aslanlarla, bir bilmem sırtlanlarla güreşiyor. Takılıyor yani ama bir de şunun karizmaya bak. Hmm.
Bu adam yakışıklı bu arada ya.
Çok sempatik. Çok sempatik gülüyor.
Beş.
O, reis.
Hadi.
Bu adam gerçekten yakışıklı bu arada.
Harbi karizması yüksek bu adamın.
Evet, yakışıklı adam ya.
Bu çok kusursuz bir tip ya.
Bu evet bu bu bir tık ekstra.
Abi yani şimdi Momoa ile yan yana koyuyorum. Karizmada karizmada Momoa siker de yakışıklılık böyle düzgün yüz anlamında bu siker.
Sen hangisi dersin mesela?
Bence yani.
İkisi bir kafese çıksa.
Of.
Ne izlenir ha.
Ben Momoa'ya kaç vermiştim? Altı buçuk yedi demiştim değil mi?
Altı buçuk.
yedide aynen yedide karar kılmıştım.
Hı hı.
O zaman yine aynı çizgide gidebilmek adına yedi, direkt yedi veriyorum Henry'e.
yedi yedi buçuk da olur yani.
Sen adam kayırıyorsun.
Ha?
dokuz derim buna.
Adam mı kayırıyorum?
Bunun en az bir sekizi var ya.
Ay yok oğlum, benim benim sistemde yok kardeş. Herkes kendi puanlamasını yapabilir. İstiyorsan on ver. Bana ne oğlum?
Ayrıca kendi bireysel görüşüm dokuz benim.
Olabilir. Chat'te bana kızan var. Nasıl yedi? Oğlum ben öyle puanlıyorum. Sen on ver. Ben sanki yedi deyince bu adam yedilik yakışıklı mı oluyor? Sen on ver oğlum. Senin dünyada on olsun. beş.
iki bin on dokuzun da birincisiymiş bu arada.
Biraz.
Altı çıktı.
beş.
Kardeşim geldi Mount and Blade karakterim.
Sait Sarp.
<laughs> Sayı Sarp, Sayı Sarp.
Andırıyor bu arada ya.
Bak kızlar, genç kızlar bu çocuğa
E, bayılıyorlardır.
yok oluyordur yani.
E, tabii canım.
Bu Johnny Depp'in kızıyla çıktı bu arada.
Ne oluyor?
Hmm.
O ne göz ya? O göz gerçek mi?
E, gerçek mi göz rengi? Değildir ya.
Bence değildir ya. Öyle renk mi
Ya
Dur bakacağım.
olur?
ışık mışık şey yapıyordur ya. Ela mı oluyor bu koyu yeşil ne bu Ela herhalde.
Bu z bildiğin zey
Bunun rengini ben söylerim ama söylemiyorum.
zeytin gibi gözü var.
Söylesene.
Yok yok, lensmiş gözü ya.
Ya.
Ben sana.
Lens lens. Baksana her fotoğrafta farklı lens var.
Her fotoğrafta farklı renk. Şey
Mavi falan olmuş o.
Hmm.
on yedi.
Beş.
Reis!
Ay.
Hmm.
Bunun dokuzu var bunun ya.
Karizmatik evet.
Ya harbi çok yakışıklı adam da mesela hani Henry Cavill daha yakışıklı değil mi bu abimizden ya?
Değil oğlum değil. Bu adam
Ama bak şeyleri
Bence daha yakışıklı abi.
Oğlum
Bence de Henry
bak
bak bir şey söyleyeceğim.
bundan daha yakışıklı.
Yani dünyanın en boş tartışmasıdır bu.
çok farklı ama tipleri.
Sabaha kadar tartış, senin gözüne gelenle alakalıdır bu. Yani bu adamı diğerinden daha yakışıklı kılmak seninle ilgilidir o. Anlatabildim mi derdimi?
Ya tabii ki yani çok subjektif bir şey de.
Bir de tarzı da çok farklı. Mesela böyle sakallı pis bir suratı var. Henry Cavill daha baby face bir tip yani.
Evet.
Reislerin hiçbirini koymamışlar, fark ettiniz mi?
Çok var canım, girmeyenleri konuşuruz da.
Vallahi abi yedisi var ya.
Yedisi var bunda.
Yani
sekiz sekiz.
dokuzu var, dokuzu.
Az Tuğkan puan veriyor.
Bak bu bir de mahalle çocuğudur.
<laughs> mahalle çocuğudur.
Bunda bir Kıvanç Tatlıtuğ vibe'ı var değil mi öyle?
Aynen aynen.
Bak mesela bunu geçen gün gördüm ben.
Bu bir.
Birinci sırada çok enteresan tipi var. Vücudu falan çok iyi. Enteresan bak, değişik bir yakışıklılığı var. Baksana oğlum.
Diyordunuz ya Yakuza diye, bu harbi Yakuza bu.
Evet, Yakuza yani. Oğlum sıfır mıfır değil, abartmayın amına koyayım size. Tamam anladık, goy goy yapıyorsunuz da.
Dövmeleri çok iyi yalnız ha.
Bu arada bu yakışıklı ç adam bu ya yani.
Ya, yakışıklı.
Oo baksana şu fotoğrafı falan hoş.
O ne lan, o omuz muydu lan o?
Aa kısa saç. Kısa saçlı açsana bir.
Bir dakika dur.
O mu?
Orada dövmenin de etkisi var gibi biraz.
Yalnız adama kısa saç da yakışıyor ha.
Çok iyi ya fotoğrafta hani
Avatar karakteri gibi ha.
İyiymiş.
Evet.
Cidden iyi yani.
Puanım altı. <laughs> Oğlum ben altı çok iyi puan diyorum bak. Ben sekizlere, onlara, dokuzlara çıkmadım zaten.
Ama bak adamın hem kısa saçlı hali iyi hem uzun saçlı hali iyi, kelimsi hali iyi. Bayağı yakışıklı adam.
Ya abi de- değişik yani. Bir Egemen'e benziyor.
Evet.
<laughs> Egemen buradan bir...
<laughs> Hayır.
bir e- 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 Egemen'i andırdı bana.
Evet.
<laughs> Böyle şu an topa vuramadığı anlar geliyor aklıma. Bak şöyle ekrana baktığı sıfat bu. Evet arkadaşlar. Seni seviyorum abi, yerim seni.
Hadi asıl videoya geçelim.